Son on saniye.
Geldi yukarısı.
Yapacak bir şey yok, kurması lazım.
Tamam güzel. Kurdun.
Enti, enti.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Enti.
O neydi ya? Öpüştünüz amına koyayım.
Enti, enti. Ödüm patladı orada. <laughs>
Kemal bayılıyordu amına koyayım.
Beni hayatta. Daha yapacaklarım var.
Bu arada e, alabiliriz. Eray.
Yok yok.
Fake'li oynayacağız kanka. Fake'li fake'li.
Spike'ı kim aldı?
Ben de kanka.
Ultisi falan olduğunda direkt şeye ver. Baran hayır hayır. Ghostlama lan. Ben foslamayalım kanka.
Gözünüzü seveyim bloklamayın.
Oğlum yapmayın ya.
Yani side'ya girin ya çıkın ya.
Hilenizde oyun tespit edilmiştir diyor.
Hilenizde oyun mu tespit edilmiş?
<laughs>
Onu da yeni duydum ama.
Al al.
Bir tane bile vurulmadı, vuramadı. Venom o.
Üstte var.
Helal oğlum.
Tamam düşürmeye oynayın ya, düşürmeye oynayın. Bir tane indirdi bak.
Açıyorum Cyber'ı.
Yardıma gidelim, yardıma gidelim.
Bekle bekle bekle. Burada işaretledim.
Tamam okey.
Kankalar vursanıza. elli beş vurdum.
Oğlum vursana adamı.
Tamam bir tık ezber bozdular. Bir tık ezber bozdular. Olabilir.
Hayır kanka adam bize sıkarken niye sağdaki adam vurmadı?
İkinci elin günah.
Ben reload'daydım bana diyorsan.
Ben de sıkıyordum yani.
Az siktir, ejderle girmeyi unutmuşum ya.
Atayım mı ejder? Atayım mı gel.
Evet. At hadi at.
At sana.
Hocam hadi çektik silahları.
Oğlum ve at lan at on saniye ya oğlum. Sikeceğim seni.
Tamam kanka Cyber trollüyor.
Cyber. Venotrat oradan e, agresif pick atıyor.
Ya vururum oğlum ya.
Çık vur.
Cyber çık.
Helal. Eee
Görüş sağlıyorum.
Attım sağ smoke, attım sağ smoke.
A'nın vent tarafında Duro oynuyor. Buradan rotate atacak.
Görüldüler.
Tamam bir kişiyi gördüm içeride.
Can versene bana.
Kanka ay!
Düştü Beyza.
Yat aşağı.
Orada ya.
Bir düşman kaldı.
Tamam son kaldı.
Sage buz attı buraya arkadaşlar.
Baba beş e, alsak şeyde atakta alırız biz bu oyunu hadi.
Ya
Arka. Duru arkamda şeyde midden geliyor. Şu e, balkondan.
Yerinde. Gözlerini kapatalım.
Baba piklemeyin piklemeyin.
Aynen bence de ama.
Helal.
Güzel.
Bana atacak var mı?
Atarım ben.
Bana da atsana hadi.
Ee, sen o şeye at, Cyber at. yirmi beş can önemli değil arkadaşlar. Armor. Böyle de vururuz.
Bu el tam çekiyorlar.
Gaza geldim, hizmete hazırım.
İki var burada.
Tamam. Bekle.
Dekolar sanırım.
Ali suya getir.
Anam. Tamam iki. Bak şimdi.
Shift.
Şok oku.
Kanka çok oklarını öyle harcama istiyorsan.
At, ikisini de getirdim ama adama.
Ayı, ayı yavaş yavaş hızlı oradan.
Dolduruyorum.
Gel gel. Verdim.
Girdim, site'dayım.
Vermedik, ben su sesi vermedik.
Eray sen beklesen mi?
Değil, ilk sesi verdim.
Oğlum çekmişler bunlar.
Dedik ya tam çekiyorlar diye.
Venodlar, Venodlar çekmeyecek dedim sadece.
Duru.
Spike ortada düştü.
Spike bende.
Orada Duru.
Yakıştırın.
Bir tane daha.
Spike bende.
Eray iğrençsin ya.
Ne görecekler ki?
Göster kanka.
Solda gördüm, solda gördüm.
Ayakta kalan Spike B'de düştü.
Kanka solda da vardı, solda da.
Kafes tetiklendi.
Alamam ki böyle.
Son on saniye.
Çaldılar. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz? beş ve beş mi?
beş ve beş. Silah da düşmeseydi iyiydi.
İnanılmaz ya. Yani.
Eko.
Ha, yayında, yayında mıyız?
Eko oğlum, para yok ki.
Yayındayız,
Yayındayız, yayındayız. yirmi dört başladı oğlum işte.
Hoş buldum chat, hoş buldum. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Ansızın basmadık mı? Ansızın basmadık mı peki?
Kanka hızlı giremeyiz. Killjoy'lar var. İstiyorsanız A oynayalım öyle.
Tamam işte ansızın.
Killjoy B oynuyor. Killjoy B oynuyor.
Tamam gel o zaman. Bekle.
Görüş sağlıyorum.
Var orada.
Kap tamam kapattım solda gel, kapattım solda.
Burada. yüz on vurdum.
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Veno siktir git ya.
Dur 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 dur.
Kanka söylesene.
Toparlan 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 toparlan, bırakma kendini.
Ölünce aa öldüm siktir git falan demeyin arkadaşlar. Hemen yeri söyleyin.
Aynen, adama küfrediyorsun kanka.
Hemen yer.
Versene info.
Dobarlan Jurox, bırakma kendini.
Bir tane de bir Phantom Games yapalım bakalım. Ali önden gitme, sürekli arkamızda ol, şunu al.
Baba, Kemal sana olayı söylüyorum.
Orada.
Heh, söyle.
Kemal beş el alsak bile biz sonunda da alırız.
Jirox gel. Neyse. Tek attıracak.
E tamam alalım, tamam alalım hadi.
Tamam mı? Hadi. beş el alacağız hadi beş el ya.
E hadi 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 hadi.
yedi geceyiz. Hadi beyler. Atıyorum şeyi. Kamerayı gör. Söyleyeceğim yerine. Aynen.
Ayı ben bir sis alabilir miyiz?
Görüş sağlıyorum. Uç bakalım.
Bak hala bakıyor bu arada.
Headshot yedi.
Hala bakıyor. Bak dur. Attım şeyi.
Headshot yedi kanka.
Tamam Jirox hayattı. Eray indir sen. İstersen.
İndiremiyor. Öyle bir şey yok kanka sniper'da.
Tamam.
Çok oku.
Eray'ınki inmiyor Ali.
İki kişi var burada. Burada iki var. Burada iki var.
Orada kim var?
Helal.
Yük kalmadı.
İki var.
Ben direkt yalan ölüyorum abi oyunda.
Orada.
Kemal sen Killjoy'a kaç vurdun?
otuz bir.
<laughs> Ulan.
Yapma lan yapma.
Hiçbir şekilde çıkmıyorlar bir yerden ya.
Oğlum bu nasıl bir oyun ya?
A mı? A mı giriyoruz? A dönüyorum.
Bir A, bir A, bir A.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Aga çok dağınık oynuyoruz. Bir yer açıldığı anda girmemiz gerekiyor.
Koştum geldim.